Herkese selamlar, sevgiler, değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni oyunumuz çıktı. Yani uzun süredir beklediğimiz oyun çıktı. Artık oyun e, Play Store'de, App Store'de, App Store'de var mı biliyorum da var diye hatırlıyorum. Ama Play Store'de garanti var. Oyunu indirdik görmüş olduğunuz gibi. E şimdi oyunda tırları falan modifiye etmek istiyoruz. Modifiye ederken de tabii ki ne yapmamız gerekiyor? Bazı skinleri kendimize göre yapmak istiyoruz. Doğal olarak. Şimdi ben bugün size skin nasıl yapılır onu göstereceğim. Skin nasıl yapılır onu göstereceğim. Skin için kullanacağımız programlar tek tek böyle buraya koyuyorum. İsmini falan her şeyini göstereceğim size. İndirin bunları. Hepsinin farklı görevleri var. Bu zaten oyunun kendisi. Oyunu göstermek için indirdim. Diğerleri iki tane üç tane program indireceksiniz. Ee, bunların görevi nedir? Ne yapacaksınız? Ne edeceksiniz? Ee, hepsini söyleyeceğim size. Öncelikle abi ben skin yapmak istiyorum. İyi güzel de benim skin şablonum yok. Yani araçların şablonu yok. Güzel kardeşim. Biz size hizmet ediyoruz. Bakın gençler bakın. Geldiniz mi Onur Güven Discord sunucusuna, açıklama kısmında veya yorumlar kısmında vereceğim Discord adresime geldiniz mi? Burası benim adresim arkadaşlar. Discord adresim. Burada yöneticilerim var, yetkililerim var. Sizler için çalışıyoruz yani. Peki ne yaptık abi? Geliyorsun burada hemen en aşağı geliyorsun. Bak burada bizim kurmuş olduğumuz bir sistem var. Skin paylaşım sistemi. Burada bütün oyunlar için var. Görmüş olduğunuz gibi artık burada da bir tane açtık. Yeni oyunumuz için. Bak burada basıyorsun buraya. Ee, görmüş olduğun gibi bak skinler dolu, bak şablonlar şeyler ne indiriyorsan ya da başkalarının yapmış olduğu skinleri falan da kullanabilirsin. Ya da şöyle yaparsın. Bak burada istek ve sohbet var. İstediğin skin'i burada yazıyorsun. Yapmak isteyen arkadaşlar sana skin yapıyor. Hangi oyunda hangi şeyde. Bak geliyorsun burada mesela bak görüyorsun. Skin yapmışlar adamlar, gönderiyorlar. Bu aynı şekilde bu oyun için de şey açtık. Görmüş olduğunuz gibi bak. Al abi istemediğin kadar skin şablonu. Geliyorsun burada al ilk tır bu ya, al. Al indir bunu abi. Al indir bunu, yap ne yapıyorsan. O zaman şimdi uygulamalara geçelim. Şimdi ilk baştan başlayalım. Bu nedir? Bu uygulama nedir? Bu uygulamanın görevi nedir? Bir onu anlatayım. Bu uygulamanın görevi, böyle aşağı çekin biraz üstündeki yazı da görünsün ya adı. Bu uygulamanın görevi arka plan silmek. Sizin indirdiğiniz görselde arka planı silmek istiyorsanız bu uygulamayı kullanın. Ha, arka planı silecek bir şey yapmıyorsanız kullanmanıza gerek yok. Boyutu küçük bir uygulamadır ama işlevi büyüktür. Yani çok kolaylık sağlar. Çoğu sistemde bunu kullanırım. Tavsiye ediyorum yani. Ee, basıyorsunuz buraya. Fotoğraf seçtiğimi göstermedim. Yani fotoğraf galeride özel şeylerim var kardeşim. Niye görüyorsun ki onu? <laughs> Şimdi bak burada böyle bir göz eklemek istiyorum. Ben böyle havalı bakan bir göz eklemek istiyorum. Uygulamayı nasıl kullanacaksın hemen bahsedeyim. Burada manuel yazıyor. Manuelde sistem şudur. Kendin elin ile dayı, elin ile, elin ile sileceksin. Bak kendin elinle sileceksin. İstediğin yeri, ince ayrıntıyı. Küçülüyor, büyüyor bak. Şimdi gelelim e, Bu sildiklerimizi geri getirmeye. Görmüş olduğunuz gibi burada bir fırça işareti var. Bak mesela burayı yanlış sildin ya, böyle getiriyorsun. Hatta şöyle yapalım. Getiriyorsun, bak burayı tekrar geri getiriyorsun. Böyle çiziyorsun istediğin yeri. Siz bunlarla fazla uğraşmayın. Burada auto diye yazıyor. Bak buraya geliyorsun, tamam mı? Bunu en sona al. Bak fulledi, hepsini otomatikman sil diye. Bu otomatik silme bazı fotoğraflarda işe yaramadığı için manuel olarak kendiniz silmeniz gerekiyor. Ama bu tarz tek renk olan arka planlarda işe yarar. Bunu bu şekilde kullanın ve kaydedin. Kaydettik. Sonra ikinci programımıza geldik. Bu PicsArt, yani bizim e, edit yapacağımız program. İsterseniz başka programlarda da edit yapabilirsiniz. Mantık hep aynı. Fotoğrafın üzerine başka bir fotoğraf, yazı falan eklemek. Bildiğiniz daha iyi bir edit programı varsa onu kullanın. Ama ben genelde PicsArt kullanıyorum. Açalım uygulamamızı. Açıl susam açıl. Bugün kaçıncı videom artık unuttum yani. Kaçıncı videom oldu unuttum artık yani. Burada skinimizi seçtik. Bakın skin'i seçtik. Görmüş olduğunuz gibi skin bu şekilde. Ya arkadaşım sen istersen bunu başka renk yaparsın. Yani sadece bu senin el hassasiyetine bağlı bir şey. Mesela bak mesela kömür gözlüm diye bir yazı yazdım. Geliyorsun burada rengi siyah yapıyorsun. Şey beyaz olduğu için. Kömür gözlüm yazalım. Şöyle biraz büyütelim ve şu üstte yazalım kömür gözlümü. Sevemedim kara gözlüm. Bak kömür gözlüm yazsın arkadaşlar. Tabi bunları kendiniz iyileştirebilirsiniz. Daha iyi derecede yapabilirsiniz. Ee, hani alttaki sistemler sayesinde istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Mesela ben size bir göstereyim. Araçlar diyor. Burada çok fazla uğraşacağınız şey yok. Bu görselde kırpma falan yapmayacağımız için ama üzerine ekleyeceğimizde yapabilirsiniz. O ayrı. Efektlere falan da gitmeyin. Metinde falan uğraşacaksınız ya da çizmede. Bu bildiğiniz öyle giyilen çizme değil. E, el ile çizme. El ile. Şöyle arkayı mesela kırmızı yapalım. Boyut ayarlamak istiyorsanız da boyut ayarlamak istiyorsanız da ne yapıyorduk lan? Ha şura. Ben de unutmuşum. <laughs> Ben de sizle beraber öğrendim. Bak şöyle burayı kırmızı yapıyorsun mesela. Ya da işte hangi renk istiyorsan yeşil ördek gibi yap burayı böyle. Ha. Bak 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 buralar ben size göstermek için yapıyorum. Bunu zaten siz kendiniz ustalığınıza bırakıyorum bunu. Hani ben burada ayrıntılı skin yaparsam bu skin yarım saat sürer bu video. Yani ondan dolayı gerek yok. Üzerine fotoğraf eklemeyi de gösterin. Ben size temel unsurları gösteriyorum. Siz bakarak yapın yani öğrenirsiniz zaten. Demin çıkarmış olduğumuz gözler burada. Ulan ne bakıyor bu gözlerde ha. Bak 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 ulan ulan var ya ulan ulan o kadar havalı olamaz ya. Hop tamam. Görmüş olduğunuz gibi gözleri de ekledik. Bakın gözleri de, gözler önemli arkadaşlar. Burada kayıt diyoruz. Çıkalım şuradan. Burada kaydet diyelim.
Kaydet yavrum. Resmi cihaza kaydet. Tamam. Şimdi arkadaşlar dosyalar kısmında, oyunun dosyaları kısmında e, skins dosyası bulunamayabilir. Yani mesela girdiğiniz dosyalara skin dosyasını bulamadınız. O zaman şunu bir deneyin. Böyle yapın. Benim yaptığım gibi yapın. Oyuna girin abi. Böyle e, oyuna girdikten sonra e, garaja gidin. Garaja gittikten sonra e, bu skin ekleme bölümüne bir girin. Ondan sonra oyundan çıkın. Tekrar e, dosyalardaki skins dosyasına bakın. Gelecektir. Bende gelmedi ilk başta. Böyle yaptım, geldi. Burada bu ana sayfayı bir açın. Ondan sonra oyundan çıkın. Dosyalara tekrar bakın. Skin dosyası böyle gelecektir arkadaşlar. Ben de ilk gelmedi. Bu şekilde yaptım. Geldi. Yani onu söyleyeyim. İlk başta ben bulamadım. Sonra böyle yaptım. Belki sizde vardır. Belki benim telefondan dolayı bir sıkıntı vardır ama öyle yapın. Ondan sonra girelim abi buraya. Son uygulamamızı e, deneyeceğiz şimdi. Ondan sonra artık skin'i oyuna eklemiş olacağız arkadaşlar. Giriyoruz buraya. Görmüş olduğumuz uygulamamız bu. İsmi falan yazıyor. Görüyorsunuzdur. Giriyoruz buraya. Şimdi uygulamaya girdik. Görmüş olduğunuz gibi uygulamamız bu şekilde. Şimdi en üstte bak en üstte bir şey var. Bak şurayla göstereyim. Burada hem hafıza kartı varsa, yani telefonunuzda ek olarak kendi dahili depolamasının dışında hafıza kartı taktıysanız burada bunu seçeceksiniz. Mesela oyunu indirdiğinizde telefon hafıza kartına mı kaydediyor yoksa cihaz hafızasına mı kaydediyor? Bunu seçeceksiniz. Görseli ya da yaptığınız görseli nereye kaydediyor? Ona göre seçim yapacaksınız. Eğer görsel hafıza kartındaysa boşuna cihaz hafızasında aramayın. Ona bir bakın. Ondan sonra gelin burada seçin uygun olanı hangisi ise hangisi ise onu seçin. Ondan sonra onun içerisinden arayın arkadaşlar. Bak mesela benim skin burada. Skin birde kaydetmiştim ben. Böyle bir dosya açtım. Görmüş olduğunuz gibi görselimiz burada arkadaşlar. Şimdi bu görseli böyle basılı tutuyoruz ve kopyala diyoruz. Sonra burada Android diyoruz. Burada data diyoruz. Data dedikten sonra uygulamanın dosyasını buluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi dosya bu arkadaşlar. Bu şekilde yazılı. Girin buna abi. Bakın burada files yazana, burada da skins yazana tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra skins'in içerisinde de bir dosya çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz. Sonra buna tıklıyorsunuz. Sonra en alt bölüme giriyorsunuz ve burada yapıştır diyorsunuz ve görsel görmüş olduğunuz gibi an itibariyle buraya gelmiş durumda. Oyuna giriyorsunuz ve oyunda skin ekleme bölümündeki görmüş olduğunuz gibi görselimiz geldi. Bak görselimiz geldi. Skinimiz eklendi. Görmüş olduğunuz gibi skinimizi bu şekilde ekliyorsunuz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.